Abi çalışıyor. Şuraya bak. <laughs> Abi inanılmaz ya. Kemer yok, emniyet kemeri. Eşref Tek'in arabasını Amerika'da gördüm. Daha önce de yanından çok kez geçtim ama ilk defa çalışırken gördüm. Harika. Bir izin alayım önce. Good morning.
Good morning. Good morning.
Happy Thanksgiving.
Same to you.
Can I take this video for my Instagram account?
Sure.
Thank you. Thank you so much.
Here, man.
Is that your car?
Yes, sir.
Arkadaşlar, vallahi sabah sabah heyecan yaptım şimdi. Wow. Thank you so much.
1966.
66 1966 Cadillac arkadaşlar.
66, yes, sir.
<laughs> Abi şuraya bak. <laughs> Abi inanılmaz ya. Şuralara bak. Kolça kemer yok, emniyet kemeri. Sonradan yapılıyor herhalde. Müthiş. Thank you. Elektrikli otomobilleri de seviyoruz ama klasikler bir başka değil mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Gördüğüm güzel şeyleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Takipte kalın.